ivfa Sport seyircileri, Yüksel Köküş'le beraberiz. Şampiyonlukların takımı. Tabii şampiyonluk kolay kolay gelmiyor. Bunun arkasında özveri var, zaman var, e, fedakarlıklar var. Futbolcuların birçok derdi var diyelim biz. Siz biliyorsunuz futbolcuları. Evet, Yeşilyurt Tam otuz beş Master'ların şampiyon takımın başkanı Yüksel Köküş'le beraberiz. Evet Yüksel Köküş, şampiyonluklar nasıl geliyor?
Evet, e, öncelikle ivfa Spor olarak her zaman vermiş olduğunuz destekten dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz Sayın Yüksel abim. E, bizi her yerde e, doğru olduğu şekliyle desteklediniz. Yanlış olan şeylerimizi de büyük abi olarak hep uyarıda bulunarak bizi doğru yola sevk ettiniz. Öncelikle bunun için bir daha teşekkür ediyorum. Şimdi e, tabii şampiyonluklar nasıl geliyor? E, şampiyonluklar kolay kolay gelmiyor.
Evet.
E, arkasında çok büyük bir mücadele, çok büyük bir özveri, çok büyük bir çalışma. Yani her ne kadar e, adımız başkan olsa da e, gerektiği yerde malzemeci oluyoruz, gerektiği yerde sularını taşıyoruz, gerektiği yerde formalarını yıkıyoruz, gerektiği yerde ailelerinin problemlerini çözüyoruz, gerektiği yerde bir aile oluyoruz, bir kardeş oluyoruz, bir abi oluyoruz, bir baba oluyoruz yeri geliyor. Ee, her ne kadar master ruhu içerisinde olsa bile sanki çocuklarımızmış gibi onunla ilgileniyoruz. Hatta bazen eşimizden bile bu konuda telkit diyoruz. Ya eve ayırdığın zamanı biraz daha arttır, e, takıma ayırdığın zaman daha fazla diyor yani.
Evet, ailelerimiz Evet ailelerimiz bu konuda bazen sıkıntılı oluyor ama şunu gördük. Bu kadar e, şampiyonluğun içinde, bazen sorunların içinde gördük ki aileler cümbür cemaat orada sizde. Yani e, biraz argo oldu ama cümbür cemaati orada.
Tabii, tabii ki yani bu, burada şöyle bir e, şöyle bir e, şey var.
Aileler, eşler, çocuklar.
Hani tabiri caizse her başarılı e, iş adamının ya da futbolcunun arkasında bir aile yatar dediği. Biz bunu ailemizin desteğini arkamıza alarak bunun daha başarılı olacağını düşündük. Çünkü belli yaştan sonra futbol oynamak istediğimiz zaman ailemiz bunu sağlık açısından çok fazla e, tasvip etmiyorlar. Biz de dedik ki onları bu olayın içine katalım, onlar da ayrı bir sinerji yaratsınlar. Kendi aralarında WhatsApp grupları oluşturdular.
Evet.
Ee, en az bizim kadar e, bu işe özverili davrandılar. Bizimle dertlendiler, bizimle sevindiler, bizim bizimle beraber hareket ettiler. Dolayısıyla bu başarılar e, ailemizin desteğiyle oldu. Sağ olsunlar hiçbir maçımızda bizi yalnız bırakmadılar.
E, bir takım olduk, bir aile olduk, bir e, birliktelik oldu. Tabii ki bir sürü sıkıntılardan geçiyoruz. Tabii ki bir sürü e, bu sıkıntıları aşmak için fedakarlıkta bulunuyoruz. Gerek ben, gerek e, Sayın Teknik Direktörümüz Engin Tulgar Hocam, gerek kaptanımız Erhan, gerek yönetimdeki e, Erdin kardeşimiz, Deniz kardeşimiz, bunlarla e, çok fazla mücadele ettik. Ama e, sezon sonunda e, ya da bu turnuvaların sonunda bu kupalar geldiğinde ve baktığımızda insanların yüzündeki bu güzelliğe, bu e, tebessüme her şeye değdiğini düşünüyoruz.
Evet, şimdi şöyle kupalar e, orada bakıyoruz. E, yeniden eskiye mi, eskiden yeniye gidelim. Mesela e, e, turnuvada Kuzey Cup'ta şampiyon oldunuz.
Kuzey Cup'ta iki tane turnuvasında şampiyon olduk. Biri Bolu'da, biri Dalyan'da.
Evet, başka
Ee, on, sonra e, çeşitli e, Narlıdere'de iki, de, iki defa şampiyonluğumuz var e, şeyde. Ege, Ege Master'ların Federasyonu'nun olduğu bir e, turnuvada şampiyonluğumuz var. Ee, Ulusal Veteranlar Masterlar e, Derneğimizin, e, Federasyonumuzun ba, e, olduğu bir turnuvamızda şampiyonluğumuz var.
federasyon
Ee, Antalya'da Antalya'da düzenlenen bir Türkiye şampiyonluğumuz var.
lig şampiyon
En önemlisi aslında oydu bizim için.
hangi kupa diye sor.
Ee, Antalya'da düzenlediğimiz turnuva bu, şu turnuva, bu, bu kupamız.
Evet.
Çünkü çok kaliteli, Türkiye'nin her yerinden çok kaliteli takımlarla orada mücadele ettik. Ee, daha sonrası e, yine e, Ege Master'ların Kuşadası'nda e, düzenlemiş olduğu bir turnuva da var. E, Balçova Teleferik'te, Balçova'da e, dostluk turnuvasında aldığımız bu ay içerisinde bir e, birincilik kupamız var. Ve nihayetinde de otuz Ağustos Zafer Turnuvası'nda bir Buca'daki e, dördüncü geleneksel turnuvamızda Buca Master'larla yapmış olduğumuz ve kazandığımız bir kupamızda en son kupamız.
Buca'da dördüncü geleneksel de o da.
Tabii birçok kupa buraya sığmadığı için birçoğu da evde. İkinciliklerle, üçüncülükleri hep eve koyuyorum. Hep genelde birincilikleri buraya getiriyorum.
Yani bu sene özellikle iki bin yirmi iki Yeşilyurt Tam otuz beş Master'ların yılı oldu desek.
Yani öyle öyle diyebiliriz tabii. Ee, ama tabii burada önemli olan şampiyonluklar, kupalar değil. Çok güzel dostluklar kazanmış olmamız. Yeşilyurt Master'ları da daha önceki birçok elit kulüpler gibi e, bir ekol haline getirmiş olmamız. Artık Master'lar camiasında Yeşilyurt Master'ların da bir yerinin olduğu, hem hareketleriyle hem oyun düzeniyle hem de kişiliğiyle bir ekol haline getirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah bu ekol bizden sonraki arkadaşlarla da devam ederler. Bu kulüp e, sonsuza kadar hep iyi anılan bir kulüp olur.
Teşekkür ederiz. Ee, şu an şampiyonlukların, biz de öyle yayın yaptık ivfa Sport olarak, şampiyonlukların takımı e, Yeşilyurt Tam otuz beş Master'lar son, özellikle son yıla e, Ege ve diğer e, nasıl söyleyelim Antalya'da düzenlenen turnuvalarda adını ezberletti. Yeşilyurt Tam otuz beş Master'lar sadece Yeşilyurt'u değil, Yüksel Köküş'ü de ezberletti başkan olarak. Biz de başkanın özverileri, e, takıma desteğiyle ve aileleri de birleştirerek yaptığı bu takıma e, takımı tebrik ederiz, kutlarız. Bundan sonra başarılar dileriz. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz, biz teşekkür ederiz. Tabii burada Yüksel Köküş sadece bir yönetici pozisyonunda, bir birleştiren bir pozisyonda. Ee, dediğim gibi öncelikle ailelerimiz, ondan sonra futbolcularımızın gayet iyi yüreklilikleri, nezaketleri, adam gibi adam olmaları bizi bu hale getirdi. Biz sadece onların üzerinde bir abi olduk. Yoksa çok önemli yaptığımız bir şey de yoktu açıkçası.
Olmaz olur mu? Önemli olan onları birlikte tutabilmek, bu özveriyi gösterebilmek. Bu basit bir şey değil. Bunları yaptınız. Futbolcular da size değer verdi ki sonuçlar ortada, kupalar ortada. Teşekkür ederiz Yüksel Köküş.
Biz teşekkür ederiz. Saygı.
Başarılarınız devamını dileriz.
İnşallah saygılar sunarız. Tekrar teşekkür ederiz.
Saygılar. Mehmet. İyi pas. Mustafa. Mustafa. Hala Mustafa'da. Mustafa şut. Top ağlarda. Top ağlarda harika gol. Harika gol. Kimsenin beklemediği anda. Korner kullanıldı. Kafa vuruşu. Şut ve top ağlarda. Rakibinden döndü. Tamamladı. Yeşilyurt ata. Mustafa rakibini geçti. Kaleciyle karşı karşıya dışarı bıraktı. Ve top ağlarda. Ve maç burada sona erdi. otuz Ağustos Zafer Turnuvası kapsamında düzenlenen turnuvada <clears throat> turnuvada şampiyon belli oldu. üç bir ilk yarıda attığı üç gol Yeşilyurt'u şampiyon yapmaya yetti. Buca karşısında güçlü rakibi Buca'yı üç bir yenerek Zafer Turnuvası'nın şampiyonu Yeşilyurt Tam otuz beş Masterler, tebrikler. Yeşilyurt Masterler, tebrikler Yüksel Köküş Başkan Yeşilyurt, tebrikler Yeşilyurt Hocası Engin.
Birincilik kupasını alması için Yeşilyurt Tam otuz beş takımının başkanını ve kaptanını ben davet edeyim buraya.
Tebrikler Yeşilyurt Masterler. Yüksel ve Erhan, Kaptan Erhan.
Yok siz hep beraber kaldınız. Yüksel Başkan. Yüksel Başkan. Hani biz para diyoruz ama başkan burada. Takımı çağırın.
Farklı sevinç Yeşilyurt Tam otuz beş Masterler. Şampiyon.